Ne oluyor burada? Ne oluyor böyle daye?
Mühim bir mevzu değil sultanım. Haremin hususi işleriyle alakalı bir mevzu.
Hususi olduğu belli. Bu hale geldiğinize göre haremle alakalı değil. Nedir mesele? Derhal izahat ver. Nigar, konuşsana. Niye ağladın sen?
Sultanım, ben...
Boşanma mevzu sultanım. Kendini iyice kapıp koyuvermiş. Ben de kızdım. Kendini toparla dedim.
Bu duyulursa rezalet çıkar dedin. Onu söyle bana.
Canına kıymaya kalkmış sultanım.
Ha? Doğru mu bu?
Doğru sultanım.
Değer mi hiç? Yazık değil mi sana? Aklı başında güzel bir hatunsun. Elbet başka bir kismetin çıkacaktır. Sakın üzülme.
Siz niye gelmiştiniz sultanım?
Aybike nerede? Veda etmeden gitti mi yoksa?
Malumatım yok sultanım. Hemen bakarım.
Neyse. Ben bakarım.